Arkadaşlar bugün eskiden çektiğim bir seriyle karşınızdayım. Şimdi de devam edeceğim. Şimdi şuradan ufak tefek ayarlar yapıp başlayalım ve başla. Hmm, bir şey daha yapmalıyım. Şöyle. Şimdi oyuna giriş yaptık. Şöyle yapalım ve bitti. Ay. Burada arkadaşlar beni otuz dokuz abone yapmışsınız. otuz yedide çıkartmışsınız. Böyle devam, tamam mı? Beni mutlu etmiş oluyorsunuz. Şuradan şeylerimizi toplayalım. Ben bile uzun zamandır Bedwars oynamıyorum. Neyin ne olduğunu hiç aklımda tutmadım. Galiba beş tane demir gerekiyor bana. Çekilir misin Steve? Tam tamına beş tane gerekiyor diye hatırlıyorum. Bir bakalım. Aynen öyle. Şunu, şunu aldım. Şimdi yatağı kaplama vakti. Hmm. Köşeleri koyma Steve. Köşeleri gerek yok. Şöyle kalın yapalım biraz. Şöyle rastgele koyalım. Daha da kalın olsun. Yatak güvende olsun. Ben de güvende olayım. Düşmeseydim güzel olurdu. Şuradan demirleri alayım. Tam istediğim kadar olmuş. Aa, demir. Yerde demir buldum. Şuradan demir kılıç bir şey elmas mı? Biz bunu alalım. Bir bakalım alabileceğim neler var. Pek de bir şey yokmuş. Tamam. Ben bir de birazcık daha blok alacağım. Karşı adalardaki yatakları kırmak için. Hop, on beş tane oldu.
Şuradan bir tane daha. Ve son bir tane daha aldım ama kırk sekiz tane üzüm oluyor. Steve hızlı ol, geliyorlar. Steve. Ha. Bakışıyorsunuz. Steve korkuttun beni. Sana vurasım var ha. Ne? Hayır. Kırıyor, kırıyor. Ay, gittik. Ben geri taş kılıç yaparım ki. Gidiyor. Bir tane kılıç alacağım. Karşı adaya gideceğim. Sarı takım elenmiş, biz turuncuyuz. Neyse biz zaten onları yenebiliriz. Biz çok güçlüyüz. Değil mi? Noob Steve. O elmas adası. Şuradan elmasları alalım. dört, üç, iki, bir. Gene elmas. Aha, mavi takım geliyor. Sizin yatak yok. Sizin yatak yok. Ama benim var. Ama sen beni öldürdün. Geliyor. Git. Gelemeyeceksin. Bizim adaya düş aşağıya. Hayır, yatak kırma. Yatak kırma. Yatağımızı kıracak. Yatağımızı kırma. Neredesin? Kaç. Yatağımızı kırdılar. Hmm. Bakalım. Şuradan birkaç tane elmas alacağım. Mavi takım niye bizi öldürdü?
Ben geleyim de onlara. Zaten onların takımı gitmiş yatağa. Demir setli geldi. Ben ölmeden kaçacağım. Hay av. Gittim. Birazcık daha iyi oynasam iyi olur bence. Zaten bir level'ım. Ha, suyun altı da güzelmiş. Prizmarinler var. Bu nereye gitti? Hop, ilk bana geldi. Bekle bekle. Şöyle beş tanesi de şuna vereyim. Tamam. Aldı. Bir tane kılıç. Sonra şuradan beş tane demire aldım. Şuradan bir de yün. Aynen öyle. Yatağı kapatacağız. Yatak bir de parıldıyor. Parıl parıl. Ben karşı adada birazcık bulaşmak istiyorum. Pembe takım geldi bu arada. <laughs> Şöyle. Bilmiyorum yeter mi? Yetmedi. Ya da yeter. Şöyle gitti bak çok. <laughs> Arkadaşlar yetmedi. Şuradan beş tane geri aldım. Bir tane kılıç. Aa, o yol yapmış. Zıplanabilecek kadar yapmış en iyisi. Ah. Bakalım birileri geliyor mu? Aha, orada bir tane daha at gördüm. Ben kendi adamdan yün alıp geliyorum arkadaşlar. Bir de şuradan elmas alayım. Kırmızı takım elendi.
Ama aquatik mı değil lan, su tıkma. Final kill mi? Oh, yirmi tane oldu. Bu kaç istiyordu? beş. Şöyle altmış dört tane aldım. Gün. Tıkla arkadaş. Ay aşağıya düşmeyeyim, altmış dört şey bayağı değerli. Aha zümrüt tarafı buradaymış. Geldiniz. Gelin, gel, gel. Geri git bakayım şimdi. Gidin. Buradan gidin. Gidin. Selam. Ah, selam. Selam verdim alt tarafa ya. Bırak, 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 bırak. Gittik. Yatağımızı kırmadılar. Yani kırmaya gelmediler. Ben şöyle on dokuz tane aldım. Şuradan bir tane şöyle. Oh. Derin kayrak taş da almış bu. Onlar zümrüt tarafına gitmiş. İki. Gelmezler inşallah. Eğileyim de adamı görmesinler. Geldiler. Geldiler. Gel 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 gel. Geldiler. Oh, eşyalarını aldım. Gel. Sen bu çok kötü oyuncuymuş da beni de öldürdü. Ben geri şuradan demirlerimi alayım. Şuradan bir tane taş kılıcımı alayım. Geri gideyim.
Ben de Dream kılığına girmiş biri var. Oha, elmas kılıç. Ne? Elmas kılıcı almıştı bu adamlar. Aha, upgrade gelmiş buna. dört. Tamam. Benim işim bitti. Burada şu üç zümrüt, beş elmas. Ben geri taştan devam ediyorum. yirmi altın. yirmi sekiz. Oh, bunlar bayağı bir pahalı. Ben geri oraya gidiyorum. Derin kayraklar da iyi olmuş ya. Bırak. Ben daha ne kadar öleceğim merak etme. Ama iyi ki hiç kimse bizim adaya saldırmadı. Aldım. Öf, çoğu şey pahalıymış. Ben şöyle standart şunu aldım. Altı elma niye yirmi istiyor? Oh maşallah, burası bayağı bir kapanmış. Ben geri günlerle çevrilsem mi ya? Şuradan birazcık altın elmas alayım. Şöyle. Mor, pembe bizlerin mor takım. İşte o neyse bayağı güçlü. Ben şöyle ejderha şeyini almak istiyorum. Şunu. Ay yine aynısı. Fireball altmış dört. Tamam, şuradan. Deri kayrak iki elmasmış. Niye önüme blok koydu anlayamadım ama. Dalma vakti geldi. Aşağıya gel. Gel buraya. Kırarım ki ben senin altını. Hatta senin oraya bile gelirim.
Gelebilirsem ama. Adamların yatağını kıramadım. Şöyle. Geri kılıç alıyorum. Neden kaybedip kaybedip duruyorum anlamadım ama. Savaşa hazırız. Burayı da bayağı bir kapattık. Taş, derin kayrak, yün. Gel. Ben demir kılıç alacağım. Hatta bir tane daha elmas gelsin. Upgrade de yaparım. Şimdi gideyim. Upgrade'imi yapayım. Şuradan şöyle alışkın olduğum yoldan geri geçeyim. on altıymış. Tamam, ben upgrade yaparım. Nasıl yapıyorduk? Buradan değil de şuradan da da. Nasıldı? Ot istiyor. Level ikiyi yükseltmek için on tane istiyor. Ben de on tane var ama almıyor. Ben kendime şuradan bir demir kılıç alayım. Doğru, demir kılıç beşti. beş elmas. Bende şu anda üç var. Taş kılıçla devam o zaman. Da ada upgrade'lerine bakayım. Belki güzel bir şey vardır. Şuradan tarı tarabiliyor muyum? Bir abiden bakalım. Şu otuz iki aldı gitti. Islak tarıt. Tam şunun tepesine koyayım. Şuraya. otuz iki altıda yaptım. Şuradan dokuzu da alayım. Şurada da. Şimdi bir zümrüt kırk sekiz demir kırk üç kırk dört kırk beş kırk altı kırk yedi kırk sekiz. Şurada ejderha nefesini aldım.
Allah, yanlış yere attım. Eğleneceğiz galiba. Ben kaçıyorum. Güle güle. Sana bay bay diye bizim adaya saldırdınız. Tırıt onlara vuruyor. Süper. Adam da tarıta gıcık oldu. Bari ben de tarıta yardım edeyim de Tarıt ölecek. Git. Git adamdan. Hehe. Galiba eğlendim. Cidden eğlendim. Diye eğlendik. Tarıtımı da kırdı zaten. Şurada da güzel bir yer yapmıştık. Bir sürü katman vardı. Adam girmiş, hepsi kıra kıra yatağı varmış. Ve yatakta parıldamıyormuş. Altındaki şey parıldıyormuş. Bizim adadan ne istediniz ya? Neyse, bu video bu kadar olsun. Unutmayın videoyu like atmayı lütfen unutmayın. Abone de olursunuz diye düşünüyorum. Bu videoyu yirmide kapatıyorum. Ve güle güle.